Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün vlog'a benzeyen bir şey çekiyorum arkadaşlar. Videosu çekiyorum. Arkadaşlar, bu arada ben <laughs> tamam, evde istediğim şeyi giyinebiliyorum. Okulda da istediğim şeyi giyinebiliyorum. Ama okul kapanmaya az kaldı ya, o yüzden giyiyorum. Yoksa zaten annem izin vermez. Hep bu eteği giyiyorum. Yani zaten bu okul eteğine benzediği için etek giyiyorum. Yoksa zaten annem izin vermezdi. Yine aynı bunun gibi kısa eteğim var. Ama o çok renkli olduğu için bence okula olmaz diye düşünüyoruz biz. Bu arada saçım azıcık dağılmış biliyorum. Ve saçımı kestirdim. Zaten saçımı kestirdim videosu çektim zaten. İzlemediyseniz hemen kanalıma girip bulabilirsiniz bence. Pikachu. Pikachu'yla da selamlaşın. Pikachu hayranı olanlar like atsın. Tabii Pikachu hayranı olmayanlar da like atsın. Çünkü ben Jigglypuff. Jigglypuff'ı seviyor musunuz? Jigglypuff'ı sevenler de like atsın lütfen ve kanala abone olsun. Sizin hayranınız ne? Benim hayranım Pika. Pikachu. Çünkü çok tatlı ve yani sapsarı, sarı rengi de çok seviyordum. Sapsarı ama <laughs> bak, yanaklarında ketçap var. Bir yanağını bitirmek üzere burada yemiş. Ya sen niye tatlısın? Ya. Ne yapıyor? Tamam. Ben onu bazen şekillendirebiliyorum. Şöyle azıcık komik şekillendirebiliyorum. O da oy. Şimdi geliyor. <laughs> Arkadaşlar, çok seviyorum Pikachu öyle yapmayı. Pikachu da seviniyor. Ben olsam sevinmezdim. Şimdi normal haline döndüreceğim. Önce böyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Böyle <laughs> tavşan gibi yapıyoruz. Ve sallandırıyoruz. İşte Ezgi Pikachu haline döndü arkadaşlar. Ama kuyruğu Pikachu'ya benzemiyor. Ve burada çizgileri olması lazımdı. Burada 3 tane ya da 2 tane çizgi lazım olması lazımdı. Ve